Hocam, siz öyle çok mühim biriyle tanıştıracağım deyince namlı bir molla yahut kadı olur diye düşündüm.
Hiç kötü hayale mi uğrattım seni?
Estağfurullah. Lakin tekke dergah şeyhleriyle ne işim olur benim? Şimdi ben cessas desem, usulü fıkıh desem, geç köşeye zikir çek der. Ne bilir bizim ilmimizi?
Hele biz bir varalım da kim neyi ne kadar bilirmiş o zaman aşikar olur.
Hadi bakalım.
Ne? Siz burada bekleyin. Sonra ben sizi alacağım. Şimdi. Heh. Gelin bakalım. Güzel.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Müsaade buyurursanız size ilk müşterinizi getirdim.
Hoş gelmişsin.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Müşteri demek de ne? Senin dostluğun yeter. De. Burada olduğumu nereden öğrendiniz?
E, buraya gelmeden dergaha uğramıştık.
Bu delikanlı kimdir?
Bu delikanlı medresemizin en parlak talebelerinden Ali.
Hoş geldin Ali. De bakalım hangi ilimle uğraşırsın?
Fıkıhla, hukukla alakadar olurum. İçtihat yapacak kadar dahi bilgim vardır.
Öyledir. Biz de bir vakit kendinden başka her şeyi bilen birini tanırdık. Bir gün hiçbir şey bilmediğini anladık. Bize bildiğinden değil, bilmediğinden bahset. Bahset ki seninle tanış olalım Ali.
Yani siz dersiniz ki, ilim insanlığa hizmet için değildir.
Öyle demem.
Ya ne dersiniz?
İlim elbet insanlığa hizmet için. İnsan da Rabbine hizmet içindir. O sebep ilmi bilmekle insanlığa hizmet etmiş olmazsın. İnsanlığı bilmekle, kendini, hatta daha da önemlisi Rabbini bilmekle insanlığa hizmete başlarsın.
Affedin ama bu sözleriniz bana manasız gelir.
Vaktiyle bir dostum çok bilen çok yanılır demişti. Bazen de tüm bildiklerini unutarak hakikat yoluna girersin.
Nasıl?
Bu yol sadece nizam ve intizam ile olmaz. Sadece sakil bir hoşgörüyle de olmaz. Nizam ve intizam ancak sahih hoşgörüyle olur. İnsanı yaşat ki nizam yaşasın. Bütün dervişan meydanda hizmet görür. Bizim de onların yanına gitmemiz icap eder.
Hakkını helal et. Bizim yüzümüzden de geç kaldın.
Estağfurullah. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.